Geçtiğimiz günlerde Hürriyet temsilcisi Salim Uzun'un konuğu olan Antalya Valisi Sayın Hulusi Şahin'in manşet konularının en önemli manşet konularından biri olan okul temizliğiyle ilgili Sayın Uzun'un sorusuna verdiği cevap beni fazlasıyla şaşırttı. Annem bana iki bez verirdi. Biz okulda sıramızı ve sınıfımızı temizlerdik. Ne var sınıf temizlemede? Japonya'da da çocuklar sınıfları temizliyor gibi bir örnek vermiş olması gerçekten nutkum tutuldu. Çocuklarımızın sınıfı temizlemesinde, sıralarını temizlemesinde bir sorun yok. Ama tuvaletleri temizlemesi koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti çocuklarımızın eğitimini bir tarafa bırakın, sınıflarını temizlettiremiyor olması ayrıca bir sorun. Sayın Valimiz bazı çevreler niye rahatsız oluyor demiş. Japonya'da da çocuklar sınıfı temizliyor demiş. Ama buradan hatırlatmak isterim. Japonya'da Yuma diye temizlik işleriyle ilgilenen görevliler var. Müfredat gereği çocuklar sınıflarını temizliyorlar pedagog eşliğinde. Dolayısıyla Japonya ile mukayese edilmek son derece anlamsız. Yani koskoca devlet sınıfların temizlenmesi için bir bütçelendirme yapamıyorsa ve çocukların sınıfı temizlenmesi prens mi prenses mi yetiştiriyoruz şeklinde ifadesi gerçekten çok şaşırtıcıydı. Eşi öğretmen olan Sayın Valim, vali yardımcımızın eşi de öğretmen olması sebebiyle sınıflardaki temizliğin o küçücük elleriyle çocuklarımıza yaptırılmasının doğal olması ve buna niye problem yaratıyoruz, veliler tarafından niye tepki var şeklindeki açıklaması beni fazlasıyla şaşırttı. Biz on yedi milyon bu kente gelen turistin her türlü pisliğini temizliyoruz. Devletin kasasına milyarlarca liranın girmesine neden olan bu kentte milli eğitime bağlı okullarımızın sınıflarını mı temizleyemiyoruz? Buna mı bütçe bulamıyoruz? Anlamak mümkün değil. Geçtiğimiz günlerde bahsetmiştim. Otoritenin rehaveti şehrin garabetine neden olur. O devletin şefkatli elleriyle çocuklarımızın başlarının okşanmasına ihtiyacı var. Okulları gezerseniz Sayın Valim, gerçekten o tuvaletlere asla çocuklarımızı sokmayacağınıza eminim. Temizlik deyince bu konuda Valiliğin temizlikle arası çok iyi değil. Hadrian Kapısı ile ilgili YÜKOP Başkanı, hani hatırladınız, hani vatandaşın otuz milyonuyla film çekeceğinden bahseden Yalçın Sezgin, Hadrian Kapısı ile ilgili basit bir temizlik yapacağından bahsetmişti. Bitki temizliği, kuş dışkıları ve surlar üzerindeki kararmaların basit bir temizliğiyle, yani restorasyon değil, taşlarla kapanıp yeşil jütle çevrilmiş bir vaziyette basit temizlik yapıldı. Ama ne yazık ki o kapanma nedeniyle egzoz gazlarının verdiği kirlilik eskisinden daha kötü oldu. Antalya fiziksel ve coğrafi özellikleriyle kimlik kazanmış bir kent. Bu özelliklerinden en önemlisi olan deniz, kum ve güneş sayesinde güzel bir pazarlama stratejisi yapılmış ve bugün rakım olarak on yedi milyon turiste ulaşmış vaziyetteyiz. Ve defaten söylediğim gibi burası bir turizm sömürüsü. Ne yazık ki ülkemize gelen turistler Doğu ve Batı vilayetlerimizde, ilçelerimizdeki, sahillerimizde bulunan otellere otobüslerle taşınıyorlar. Onları ağırlayan otellerin dışında kentle ilgili hiçbir algıya sahip olmadan geri dönüyorlar. Yani kent merkezi asla gelen turistlerden nasibini alamıyor. Dünya örneklerinde olduğu gibi Paris'teki bir Eyfel Kulesi, Venedik'in San Marco Meydanı, Londra Hyde Park, Moskova'nın Kremlin Sarayı'nda olduğu gibi özdeşleşemedi. Anıtlarıyla, güzellikleriyle, müzesiyle, halka açık alanlarıyla, doğası gereği şahane şelaleleriyle, Likya gibi pek çok tarihi, Aspendos gibi tarihi pek çok yapısına rağmen kentle özdeşleşen bir markalaşma süreci stratejisi geliştiremedik. Açıkça görülüyor ki milyonlarca yabancı müşterinin şehirden anlamlı etkiye sahip marka algısıyla dönmesini sağlayamıyoruz. İşlevsellik şehirlerin markalaşma sürecinde önemli unsurlardır. İşlevsellikle birlikte kültür, sanat, spor, eğitim, fuar, sanayi, ticaret gibi pek çok unsurun da markalaşma sürecinde önemli bir yeri vardır. Kenttekilerin yaratıcılığıyla orantılı, yönetimsel olarak da kentin markalaşmasında çok büyük önemi olan Yönetim kadrosu, sivil toplum kuruluşları, kamu ve biz kent sakinleri ve biz gazetecilerin hep beraber Antalya için çok önemli avantajlara sahip olan bu kentin ilçe markalarının da merkezle birlikte özdeşleşmesi çok önemlidir. Yani Finike, Elmalı, Manavgat, şelaleden dolayı söylüyorum. Gazipaşa'mız, Kumluca, pek çok zenginliğe sahip ilçelere sahibiz. Kent merkezinin kale içi, kentin silüeti meydan olarak şahane bir vaziyette simge olabilecekken, sembol olabilecekken maalesef ki koca bir dondurma külahıyla o şahane yivli minaremiz, saat kulemiz. Bu arada saat kulesi demişken o kadar ağır bir kubbe koyuldu ki surlar bayrak salınımından dolayı değil, yanlış statik hesabıyla dört buçuk tonun üzerindeki koyulan kubbe nedeniyle çatlamış ve iyileştirme çalışma yapıldığını buradan vakıflara, Anıtlar Kurulu'na ve Yatırım İzleme Koordinasyon Başkanı Vali Yardımcımız Yalçın Sezgin'e bildirmek istiyorum. Kentin dinamikleri, kamu, kent sakinleri, sivil toplum kuruluşları ve yönetsel birimlerin iç girişimcilikle desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. İç girişimciliğin en güzel örneği A T B Başkanımız Ali Çandır. Bu yıl on üçüncüsünü düzenleyecek olan Yörex Fuarımızın seksen bir vilayetinden yöresel lezzetleri bizlerle buluşturduğu için ve tanıtımda müthiş bir katkı koyduğu için kendisine buradan bir kere daha teşekkür etmek istiyorum. Doğru bir iş yapması sebebiyle, Antalya'nın tanıtımına katkıda bulunması sebebiyle, istikrarlı ve on üç yıldır sürdürdüğü için kendisine kamuoyu adına ve kent sakinleri adına teşekkürlerimizi ve örnek teşkil ettiğini söyleyebilirim. Bu videoyu bir teşekkürle kapatmak istiyorum. Yaklaşık bir ay önce köşemde bahsetmiştim. Atso Başkanı Yusuf Hacısüleyman, ilçe belediye başkanları ve sivil toplum kuruluş başkanlarını ziyaret etmiş ve Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'e ziyaret etmediğini yazmıştım. Ziyaret etmemesinin sebebi Sayın Muhittin Böcek'in rahmetli Ali Bahar'la olan husumetinden dolayı etmediyse çok yanlış bir davranışta bulunduğundan bahsetmiştim köşe yazımda. Ama dün gördüm ki Meclis Başkanımız Ahmet Öztürk ve Atso Başkanı Yusuf Hacısüleyman Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'e ziyarette bulundular. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Antalya'nın gelişip güçlenmesi için kurumlar arası bu birliklerinin öneminin başkanlar tarafından da aradaki husumetin giderilmiş olması ziyadesiyle mutlu etti hepimizi.